Hanife, sen hayırdır, ne bu rahatlık, ne oluyor kızım, ne yapıyorsun?
Bundan sonra böyle Handan.
Handan. Handan mı dedi bu bana?
Senin adın Handan değil miydi?
Bak hele bak bak bak. Hareketlere bak. Kız ben seni ne yaparım biliyor musun?
Şşş, yavaş gel Handan. Sakin ol.
Ya Hanife, sen kafayı mı yedin? Kendini kapının önünde mi bulmak istiyorsun? Ne istiyorsun?
Ben bu konaktan gidersem, aha da siz ikiniz de gidersiniz.
Sen ne diyorsun be?
Diyorum ki bu sarı çıyanın yediği haltı söyleyiveririm. Şadoğlu'na ne yapılacağını bilip de sustuğunu deyiveririm Nasuha'ya.
Kız kim inanır ki sana? Hem sen nereden uyduruyorsun bunları? İftira atma millete, yok öyle bir şey.
Ödenemesi bedava Handan. Hadi deyiverelim bakalım ikimiz de kime inanacaklar. Nasuha'ya kıymetli torununun Şadoğlu adını bilerek yere düşürdüğünü bir desem var ya. Huu, gayrı gerisi tufan. E tabi susabilirim de. Ama bir şartım var.